Geçtiğimiz gün Destiny 2'nin PvE bölümleriyle ilgili ilk izlenimimi aktarmıştım. Sizlere bugün PvP modlarıyla ilgili konuşacağız. Beta'da iki tane farklı mod vardı. İkisini de oynadım, kaydettim. Şimdi şu an izleyeceğiniz görüntü birazcık daha kötü kalitede olacak. Çünkü ben bunu PlayStation 4 üzerinden aldım direkt share tuşuyla. Çünkü bayağı iyi bir el gidiyordu. Ben de bari bunu kaydedeyim ya. Hazırda kaydettiğim şey o kadar iyi değildi. O yüzden bir iki maçın, yani bir kısmının, videonun bir kısmının görüntüsü çok iyi olmayacak. Oyunun en tam görüntüsünü görmek istiyorsanız bir önceki ilk izlenim videosuna bakabilirsiniz. Ve evet, şimdi PvP'ye gelelim. En büyük değişiklik, başlar başlamaz çok rahat gözüne çarpabilecek şey maçın 4'e 4 olması. Şimdi Destiny'de 6'ya 6 ve 3'e 3 modlar vardı. Kimi zaman 2'ye 2 özel eventler de oluyordu ama main olarak 6'ya 6 oynanıyordu. En azından benim en çok oynadığım şey oydu. Ve burada bütün modların 4'e 4 olacağı açıklandı. Şu an oynadığımız modda Capture modu. Birazcık işte Domination'a falan benzer bir mod. Haritaları alıyor, pardon, bayrakları alıyorsunuz haritada ve oraları korumaya çalışıyorsunuz dersem tam olarak öyle değil. Şimdi puan kazanmanın yolu burada şöyle. Daha çok bayrak sahibi olan kişi adam öldürdüğünde daha çok puan kazanıyor. Daha doğrusu kaç alana sahipseniz adam öldürdüğünüzde o kadar çok puana sahip oluyorsunuz. Bu bence gayet güzel bir mantık. Çünkü böyle şey olabiliyordu bazen bu tür oyunlarda. Hani 3 harita, 3 noktada alınıyor haritada ve bir yerden sonra artık iyice millet birbirini kovalamaya başlıyor ve havadan puanlar böyle dolmaya başlıyor. Dolayısıyla bunun birazcık daha aktif bir şeye çevrilmiş olması benim hoşuma gitti. Açıkçası ilk başta oynarken pek beğenememiştim multiplayer'ı ama hatırı sayılır bir vakit geçirdim hakikaten bu beta'da, özellikle PvP modlarında. Ve oynadıkça bazı şeyleri biraz görmeye başladım. Şimdi bu söyleyeceklerim single player için de geçerli. Oralarda es geçtim. Cooldown sürelerine de bayağı bir dokunmuşlar ve çok temelden bir değişiklik olmuş hakikaten. Cooldown süreleri bayağı bir uzamış. Yani eski oyunda bir maç içinde hakikaten çok rahat 2-3 tane supercharge yapabiliyordunuz. Bir sürü bomba atabiliyordunuz. Çabuk doluyordu cooldown'u. Ama burada bombanın falan bile cooldown'u bayağı bir uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi fena bir oyun olmadı bu. O yüzden kaydettim bunu. <laughs> Neyse. Böyle bir enteresanlık yapmışlar ama ya bu ne kadar isabetli ne kadar isabetli değil tam çözemedim. Sebebini de bilmiyorum. Eminim ki mantıklı bir sebepleri vardır. Ama ilk oyunda böyle bir bomba festivaline dönüyordu ara ara. Lag manyağı oldu burada adam. Bomba festivaline dönüyordu. Herhalde ondan kaçmak için yapmışlar. Tabii bu bazı şeylere de sebep oluyor. Yani oyunu daha düşünerek oynamanıza sebep oluyor bir kere. Bombanızı öyle adamı görünce hop diye fırlatmıyorsunuz. Birazcık daha mantıklı anlarda atmaya çalışıyorsunuz. Şimdi böyle bir değişiklik var. Bunun dışında düşmanlar çok daha zor oluyor. Gerçekten bir şarjöre yakın sürebiliyor. Şimdi bir kurşunda <laughs> öldüğüne bakmayın. Bütün armor'a gitmişti. İyice Halo'ya döndürmüşler Bungie'dekiler. Tamam, artık Halo'dan kurtulun. Yani bence birazcık daha önü açık değişik bir şey yapın diyeceğim. Ama bir yandan da bu şeye dönmesini engelliyor. Bir Call of Duty gibi ilk görenin kazandığı bir oyun olmasını da engelliyor. Bir yerden sonra her zaman geçerli olmasa da daha iyi hedef alan kazansına dönüşebiliyor. Çünkü uzun süre düşmanların üzerinde hedefi tutturmanız gerekiyor. Evet, auto aim var ama auto aim size %100 yardımcı olmuyor. Şimdi bu duruma ben ısındım. Bu arada bu shield'ın şöyle bir güzelliği var. Eğildiğiniz zaman reload etmek zorunda değilsiniz. O yüzden böyle zonları alırken falan ben genelde açıyorum ki biri çıkarsa hemen hem beni korusun hem de reload etmekle falan uğraşmayayım. Evet, burada bir hedef şaştı hangisini vurayım diye. Ama sonunda bulamadım hedefimi galiba. Aha, buldum. <laughs> Bir de çok fazla şey oluyor. İlk oyunda da vardı. Ya birbirimizi öldürüyoruz yani. Herif bana bomba atıyor, ben onu ateş ederek öldürüyorum. Veya ikimiz de birbirimizi ateş ederek öldürüyoruz. Çok fazla oluyordu. Bir de alan almada şöyle bir enteresanlık var. Genelde bu tür oyunlarda o alanın içinde, o noktada ne kadar çok insan olursa o kadar hızlı alınır. Mesela, pardon bölüyorum, şu an aşırı efektif bir bomba kullanımı <laughs> gördünüz. Ve bombalar da birazcık güçlü yani. Hakikaten. Ne dediğimi unuttum gerçekten. Özür dilerim. Kurşundan bahsediyoruz. Kurşun olayına geri dönelim. Yani buna ben zamanla ısındım. Böyle bir süperimi de kullanayım. Ha, aynen hatırladım. Şimdi bayrakta ne kadar çok kişi olursa o kadar çabuk dolar genelde gösterge. Ama bu sefer değişik bir şey yapmışlar. Böyle bir şey olmuyor. Tek kişinin olması yeterli oluyor. Bu bayrağın etrafında olanlar da ekstra puan alıyor. Bu herhalde 4'e 4 olmasından kaynaklanan bir durum diye tahmin ediyorum. Abi enteresan dengeler kurmuşlardır 4'e 4 olmasıyla ilgili bizim ilk görüşte fark edemeyeceğimiz şeyler. Mesela burada da birbirimizi <laughs> öldürdük. Ama onu tabii ki oynadıkça anlayacağız. Ama haritanın 4'e 4 için çok iyi bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. İlk etapta size çok az kişi falan gibi gelebilir 4 kişi ki bana da düşününce az gibi geliyor. Ama en azından bu haritanın yoğunluğunu düşününce iyi çalışıyor. Evet, şimdi diğer bir maça geçelim. Bu oyuncu sayısı çok emin olamadığım bir konu açıkçası. Diğer haritaları da görmek lazım. Bu haritada güzel çalışıyor. Ama zaten 4'e 4 düşünülerek yapılacaksa haritalar illaki çok böyle boş olmayacaktır alanlar. Ama yine de ben insanların vakit geçtikçe daha kalabalık şekilde oynamak isteyeceğini düşünüyorum. Yani bir de bu tamamen multiplayer odaklı bir oyun. Multiplayer odaklıdan ziyade hani MMO diye lanse edilen bir oyun. Dolayısıyla PvP'yi 4'e 4 bir şekilde kısıtlamak ne kadar akıllıca ondan emin olamadım. Ama bununla beraber tabii ki oyunun görmediğimiz çok fazla şeyi de var. Bunu hatırlatmakta fayda var. 4'e 4 bazı şeyler daha iyi çalışır demek olmuyor bu ama ne bileyim, belki gözden kaçan başka şeyler de olabilir. Şimdi bu elden sonra size oyunun bir diğer modunu da göstereceğim. Bakalım burada neler yapmışız. Bu da fena değildi diye hatırlıyorum. Sanki. Şimdi B noktası en karambolün yoğun olduğu noktaydı. Orası hakikaten her seferinde beni geren bir şeye sahip, yapıya <laughs> sahip. Güzel uçtu adam. <laughs> Bir daha uçtu. Yukarıdan tepemize indi. Böyle o kadar çok geliş noktası var ki hakikaten B'ye. Yani sağdan var, soldan var, karşıdan var ama karşıdan gelmek için de 3 ihtimal var. Dolayısıyla çok fazla göz kulak olmak gerekiyor. O enteresan bir şey olmuş. Yani iki yönden falan gelmiyorlar. Hakikaten 3 yön içinde farklı minik yönler falan da var. O benim hoşuma gitti bayağı bu haritada. Ama aslına bakarsanız birazcık MOBA tasarımlarına benziyor. Orta noktası bir değişik. Onun dışında sağ solu aynı haritalar. Yani Call of Duty'nin ilk dönem haritaları da zaten böyleydi. Ama o haritalarda 8'e 8, 10'a 10 falan oynayabiliyordun. O yüzden tamamen bir karambol oluyordu. Modern Warfare Remastered'da oynayanlar çok iyi anlayacaktır ne demek istediğimi. Evet, bakalım.
Tabii ki 4'e 4 olunca şeyin önemi çok daha fazla ortaya çıkıyor. Takım halinde oynamanın. Çünkü 3 kişi yan yana olunca harbiden karşı takımda bir iletişim yoksa herkesi gafil avlıyorsunuz. Mesela şu anda yaşanılan şey, sağdan 2 kişi geliyor ve ben anında yok ediyorum adamı. Bunu çok rahat sık sık yapabiliyorsunuz düşmanlarınızı. Bunun için karşılıklı enteresan bir taktik kısmı olabilir oyunun hakikaten ama bu tabi MMO gibi çok fazla insanın bulunduğu bir oyunda ne olacak bilmiyorum. Güzel klanlarda iyi sahnelere tanıklık edebiliriz bundan dolayı ama başıboş giren insanlar da bundan dolayı iyice acı çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü az kişi var ve bir kişinin bile o takıma uymaması bu her şeyi değiştirebiliyor. Aha, bir bomba kili daha geldi. Bir de uçuyorlar ya, o bayağı komik oluyor harbiden. O yüzden takım oyunu bayağı yani her zaman olduğundan neredeyse daha önemli bile diyebilirim. Ki bir diğer modda uygulamalı şekilde onu göreceksiniz. Sanırım şimdi kazanıyoruz zaten. Evet. Bir de oyunun silahlarıyla ilgili ufak tefek değişiklikler olmuş. Yani Shotgun Heavy mesela. Grenade Launcher'dan ziyade Shotgun'ın heavy olması falan değişik. Mesela bazı hand cannon'lar heavy. İnsanlar beta aşamasında buna birazcık tepki gösterdiler. Belki silah seçimiyle ilgili bir dengelemeye gidebilirler. Evet, şimdi diğer modumuza bakalım. Bu sefer görüntü daha iyi olacaktır. Çünkü bu benim capture aletiyle kaydettiğim görüntü. Hemen farkını görebiliyorsunuz. Eğer diğer videoya bakmadıysanız buradan karşılaştırabilirsiniz rahatlıkla görüntü kalitesini. Evet, şimdi oynayacağımız mod birazcık değişik bir seçim olmuş. Yani ne düşüneceğimi bilemedim. Eğlendiğim zamanlar da oldu bu modu oynarken. Ama genel olarak düşündükçe gereksiz buldum açıkçası. Bu bildiğiniz Counter Strike modu aslına bakarsanız. Ve 4'e 4. İki takım var. Bunlardan biri bomba kuruyor. Diğer takım ise defans yapıyor. Respawn yok kesinlikle. Yeniden doğma falan yok. Ölen kalıyor. Yani 4'e 4. Yani millet birbirini öldürürse de çok kısa sürede bitebilir. Benim şarjım da bitebilir. Bir iki defa çıkıyordu bu uyarı ama ben sonuna kadar zorladım. Zaten mekanda görürseniz tam bir pazar, yani Counter haritası gibi falan olmuş.
Yani burada bu armor'ın güzelliğini görebilirsiniz.
Enemy has set a charge. Defuse it.
Yani mesela hemen bomba kuran adamı öldürüp bir defuse sonrası elin çat diye bittiğini görebilirsiniz. Bana çok lüzumsuz geldi ya. Ne yalan söyleyeyim. Hani yenilirken çok sıkıldım, yenerken eğlendim.
Charge defused.
Ama hep şunu düşündüm.
Relax. Nothing explodes this round.
Yani bu modda gerçekten gerek var mı ya? Yani 4'e 4 round bazlı bir mod. Ne bileyim, zaten bir dakika falan sürecek bir tane round ki 1,5 bak.
Off it. Set the charges or destroy the enemy team.
Yani şey için iyi olabilir. Ha 2 dakika oynayayım kapatayım diyorsanız iyi olabilir ama yani o mod bu mod mu? Gerçekten emin değilim. Yani hızlı bilmiyorum. Respawn olmayınca 4 kişi bana çok az geliyor. Yani mesela biri öldü şu an. Buraya bomba koyuyor muyduk? Koyuyorduk değil mi? Ne kadar da hızlı koydu bu arada. Yani bir dengesizlik var bu modda bence.
Charge is set. Prepare yourself.
Kesinlikle bir onun düzeltilmesi lazım. Bir de mümkünse aslında bu mod çıkartılabilir. Yani <laughs> burayı mesela Capture modunda hayal edebiliyorum. Burasının B olduğunu düşün. Sağdan giriş var, soldan giriş var, sağ üstten giriş var. Gayet güzel çalışır ama bu mod birazcık bana yani jenerik geldiğinden olabilir. Yani sonuçta hani neredeyse 15 yıldır birçok multiplayer oyununda gördüğümüz bir mod tarzı.
They can't win if they're dead.
O yüzden artık bunu görmekten sıkılmış olabilirim. Eğer Destiny oynayışıyla bunu tatmak isteyenler varsa tabii ki onlara bir şey diyemem.
Spend those charges. The hour is yours.
Ama kabaca modun yapısını zayıf bulduğumu söylemek durumundayım. Bir de zıplamaları pek sevmedim ya. Şu zıplamalar çok hoşuma gitmedi, ne yalan söyleyeyim. Birazcık daha süzülüyor sanki ilk oyuna göre millet. O beni çok şey yapmadı. Memnun etmedi ki PC'de oynarken öf havada uçuşan adamlara dönüşecek oyun yani. Lawbreakers falan gibi bir şey olacak. Belki <laughs> enteresan olabilir ama bir de PC'de bu kadar uzun süre düşmanların üstünde imleci tutmaya çalışmak hiç bana göre olmayacak gibi geliyor.
Only 1 minute left. Oh, I can't wait to see what you do with that.
O açıdan birazcık korkuyorum açıkçası PC'ye almaya ama şu durum da var yani 60 FPS oyun.
Enemy has set a charge. Make them regret that.
Yani bir PC'de oynanır hakikaten çünkü hani fark etmiyor gibi gelebilir bazılarınıza ama oyunun 60 FPS olması çok şey fark ettiriyor ki Destiny 1'de hakikaten öyle olmasını çok istedim. PlayStation Pro çıkınca falan şunun FPS'si yükselse falan diye.
The enemy team is gone, but the charge remains.
Çünkü hakikaten muazzam gözüküyordu oyun.
Defuse it.
Ki de iyi gözüküyor. O yüzden böyle hızlı oynayamadığıma bozulmuştum zamanında. O yüzden bir PC'de
Charge defused. Your team is solid.
şey yapılır.
Diğer videoda da diyordum zaten Ağustos'ta PC betası olacak. Ona bu iki videonun birazcık daha konsantre halini falan yaparız.
Detonate the charges, and this round is yours.
En azından performansı ile ilgili falan konuşuruz oyunun. Yani olur da katılma fırsatımız olursa. Valla bu modla ilgili daha çok söyleyeceğim bir şey yok. Ama genel olarak Destiny betası ile ilgili fikirlerimi söyleyeyim. Madem PvP ve PvE modlarını gördüğümüze göre.
Charge set. Now hold the line.
Şimdi Destiny oynamaktan benim her daim zevk aldığım bir oyun. Dolayısıyla yani o düz bölümleri oynarsam da single player'da, yine 6'ya 6 PvP oynarsam da eğleneceğim. Ama single player tarafının birazcık daha süslü olmasının hoşuna gittiğini söylemem lazım. Birazcık daha böyle bir multiplayer oyunda cılız bir şey oynuyormuş gibi değil de harbiden single player bir şey oynuyormuş gibi hissettirmesi hoşuma gitti. Multiplayer'da yapılan 4'e 4 değişikliğine ben açıkçası Capture modunda bir süre sonra alıştım. İlk başta çok yadırgamıştım hakikaten. Ama oynaya oynaya gerçekten hoşuma gitti.
Have a future in demolition, Guardian.
Ha ama 6'ya 6'ya tercih eder miyim?
I'll talk to survive.
Ondan emin değilim. Ama oynanış dinamiklerini bayağı bir değiştirdiği kesin. Yani sonuçta çok daha dikkatli hareket etmeniz, takım şeklinde hareket etmeniz gerekiyor.
Defend the charges and defeat your opponent.
Dolayısıyla bu diğer oyuncuların oynanışını da değiştiriyor. Öbür türlü anında yok oluyorsunuz çünkü. Yani bir maçı böyle rahat bir şekilde bitirebilmenize gerek yok. Yani ya masayı yumruklarsınız ya elinizi ya monitörü yumruklarsınız. Yani o kadar fena geçiyor maçlar böyle ayak uydurulmadığı zaman. Bu da tabii bir risk aslında.
Enemy charges set.
Ama göreceğiz.
Defuse it before it blows.
Eğer insanlar bunun oynanışına alışırsa bayağı zevkli olabilir. Multiplayer kısmından memnunum böyle yarı yarıya. Story modundan da yarı yarıya aslında. Dediğim gibi oynamaktan zevk aldığım, değişikliğin yeterli olmadığını düşündüğüm şeyler.
Your allies defuse the charge. That's teamwork.
Ama muhtemelen Destiny 2'yi alacağım, oynayacağım. Hatta bayağı bir oynamayı düşünüyorum.
You have match point. Set a charge and win.
Ama oyunun bir kere hub'ını görmedik. İşte gezegenlerde nasıl değişiklikler var, petrol görevleri nasıl ki ilk oyunun benim en sevdiğim yanlarından biriydi. O kısmı var. Bu tür eksiklikler var ama oynanışın bir Destiny oynanışı
Charge set. Now,
olduğunu söyleyebilirim. Yani çok böyle bozulan bir şey yok. Bir düşmanların zor ölmesi, biraz bir şarjör abanma gibi bir durum var. Ona oynaya oynaya alışabilirsiniz ama ters tepki de verebilir, yani hoşunuza gitmeyebilir.
together as one. I love
Gördüğüm multiplayer'daki en büyük değişiklik bu sanırım, 4'e 4 dışında olan.
Şimdilik söyleyeceğim bunlar. Birazcık karışık hisler içindeyim. Destiny sevenlerin tekrar bakmasını tavsiye edebilirim ama onun dışında PC'ye de çıkacak bir
All opponents down. A powerful finish.
oyun için yeterli olduğundan hala tam emin değilim. Artık Ağustos'ta <clears throat> beta'yı oynarken 50 defa dediğim gibi daha net bir fikir ediniriz diye tahmin ediyorum.
Why can't the rookies be more like you? Just thinking about it infuriates me.
Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Zaten maç da bitmiş, isabet oldu. Yakında görüşmek üzere diyorum. Oyun Efendi 2017.